Herkese mutlu günler sevgili izleyiciler. Bu da gündeme gelmeliye hoş geldiniz. Evet, bugün hem Amerika'ya bakacağız hem de içeride Merkez Bankası neler yapıyor, yeni kararlar <laughs> neler, hepsini değerlendireceğiz. Ekonomist Murat Sururi Özbülbül de karşımızda. Merhaba Murat Bey.
Merhabalar sevgili Ebru. Eskiden ekonomisttim. Ne güzel, sadece bir günde bir yazı yazıyordum. Bir de seninle sohbet ediyorduk. Şimdi Son Söz grubun genel yayın yönetmeni olunca tempo epey yükseldi.
Evet.
Buradan bizi izleyen dostlara da onun haberini vereyim. Güzel bir YouTube TV inşa ediyoruz. Bizleri orada da göreceksiniz.
Ben de oradayım sevgili izleyiciler.
Belki
<laughs> Beni de orada izleyebilirsiniz ayrıca.
evet. Buradaki
Farklı konseptlerle.
farklı bir konsept olacak. Orada kültür, sanat, politika, dış politika, gene ekonomi ama hayatın içinden bir sürü şeyle orada olacağız. Yani YouTube'dan biraz daha fazla, televizyondan birazcık daha küçük, böyle neşeli, keyifli, güzel bir şey inşa edeceğiz. O yüzden bizi izlemeye devam edin diyoruz. Yeni TV kanalımız daha tam faaliyete geçmedi. Şu anda stratejisini ve şeyini oluşturuyoruz. Ama orada da ufak ufak yayın yapmaya başlayacağız. Özellikle daha böyle seçimlere az kaldı. Siyasetle ilgili konuları orada biraz daha fazla gireceğim. Vallahi izlerseniz seviniriz. Abone olursanız daha da seviniriz. Sonuçta işte bildiklerimizi dile getirmek istiyoruz.
O zaman ekonomiye dönelim. Tekrar hayırlı olsun diyelim hepimiz için. Dediğim gibi sevgili izleyiciler, ben de artık orada olacağım ama ekonominin dışında farklı şeyler de konuşacağım. İzlerseniz hepimizi mutlu edersiniz. Peki, ekonomiye dönecek olursak Amerika'daki enflasyon rakamları açıklandı. Böyle rakamları söylerken bile enteresan geliyor. Hani gerçekten aylık bazda enflasyon %0,1, yani binde bir Murat Bey. Yıllıkta da beklentilerin altında kaldı zaten. Yıllık bazda da 5 puan oldu. Beklentilerin altında geldi. Peki bu rakamlar bize neyi gösteriyor? Dolara ve altına etkisi nasıl olacaktır ki altın verilerin açıklanmasından sonra ciddi bir ivme kaydetti.
Şimdi önce şunu gösteriyor Ebru. Ekonomi biliminin kuralları işliyor. Ne yaparsan ne olacağını ekonomi bilimi söylüyor. Enflasyonu düşürmek için neler yapmak zorunda olduğunu da söylüyor. Ne yaparsan enflasyon yükselir, hayat pahalılığı artar, onu da söylüyor. Şimdi Amerika ve Türkiye örneği iki deney olarak önümüzde duruyor. Herkesin aklı var, fikri var. Yani böyle ekonominin detaylarını bilmeleri de gerekmez ama nerede ne yapılıyor ve ne sonuç elde ediliyor buna bakılması yeter. Şimdi biz Türkiye'de ne yapıyoruz? Efendim faiz sebep enflasyon sonuçtur diye bir teorinin peşine takıldık. Faiz indirerek enflasyon azalacağını düşünüyoruz ve bunu Türk milleti üzerinde deniyoruz. Sonuç ne? Ne enflasyon iniyor, ne kurlar iniyor ve hatta ne faizler iniyor. Yani indi denilen tek faiz Merkez Bankası'nın bankalara verdiği, borç verdiği paranın faizi iniyor ama hem kredi faizleri hem mevduat faizleri uçtu gidiyor. Kurlar indi deniyor ama bakıyorum biraz evvel yayına girmeden evvel piyasadan baktım ben. Dolar Bloomberg'de, yani bankalar arası alışverişte alış 19.31, satış 19.32 ama böyle bir dünya yok. Yani böyle bir dünya yok, böyle bir rakamlar fiiliyatta yok.
Öyle rakamlar yok. Evet.
Yani belki BOTAŞ işte Ziraat Bankası'ndan alırken bu kurlardan alışveriş yapıyordur. Dövizci de 19.62'den dövizci dolar alıyor. 19.75'ten sana satıyor. Yani bugün itibariyle aslında döviz kuru gerçek hayatta 19.75. Tabelada 19.32 görünüyor olsa bile. Euro'da ise Bloomberg'de 21.17 alış, 21.30 satış görünüyor. Böyle bir dünya da yok. Dövizci de 21.58'den alıyorlar, 21.76'dan satıyorlar. Yani eğer Bloomberg'deki rakamlar doğru olsa 21.30'dan döviz alıp dövizciye <laughs> satsak para kazanırız. Makas öyle açılmış vaziyette.
Evet.
Bankada da 21.26'dan alıyor, 21.92'den satılıyor. Yani bankaya gidip de döviz almaya kalktığın zaman 21 lira 92 kuruş euro için, 19 lira 90 kuruş dolar için vereceksin. Yani bankadaki tabela 19.90 geldi, 20'ye dayandı. Netice itibariyle bu yaptıkları deneyin sonucunda söyledikleri hiçbir şey olmadı.
Hı hı.
Kurlar düşmedi, faiz düşmedi, cari açık düşecek, dış ticaret açığı düşecek diyorlardı, onlar düşmedi, tam tersine patladı gidiyor. Amerika'da ise ekonomi bilimini uyguladılar. Bilim ne diyorsa onu yaptılar. Piyasaya sürdükleri para miktarını azalttılar. Paranın faizini yükselttiler ve enflasyonun düştüğünü görüyoruz. Ve kontrollü düştüğünü görüyoruz. Demek ki bilime uyarsan bu işleri yapabiliyorsun, uymazsan yapamıyorsun. Tabii ondan sonra işte dış güçler, dış güçler bir sürü başka hikayeyle bu beceriksizliği kamufle etmeye çalışıyorlar ama olmuyor. Olmuyor yani çünkü vatandaş görüyor.
Evet, gerçekten öyle. Peki bir de Fed'in de açıklamaları var. Bu son toplantısına ait tutanaklar da yayınlandı. Mart ayı toplantısında faizin sabit tutulmasının değerlendirildiği söyleniyor. Ancak son kararın 25 baz puan olduğu da açıklanıyor. Ne diyeceksiniz? Eğer pas geçme şansları var mı hala? Ya da 25 baz puan arttırırlarsa bunun etkisi nasıl olur?
Yani şu anda aslında Amerika ve tatlı tatlı fren yaptı. Araba yavaşladığı için freni daha sert yapmaya gerek duymadı. Ve bu arada da bir yol kazasına savrulmaya neden olmak istemiyor. İşte bu bankalar gibi başka kurumların ve başka devletlerin iflas etmesine, kişilerin iflas etmesine neden olmak istemiyor. Onun için kontrollü gidiyor.
Şimdi onların elindeki veriler bizim elimizde yok. Yani ekonominin gerçek durumunu onlar daha net görüyordur. Ama geniş bakış açısı enflasyon kontrol altına alındığı için böyle daha sert bir frene neden olmayacağı görüldü. Zaten bunu nereden anlıyoruz? Hemen altın fiyatları 2000 ons altın fiyatları 2000 doların üzerine çıktı. 2027 dolar civarında dolaşıyordu biz yayına girerken. Bunun da böyle olacağını söylemiştik. Çünkü herkes böyle daha radikal bir takım şeyler olur mu korkusundaydı. Yani daha radikal bir şey olmayacağı ortaya çıktı. Şimdi faizlerde tepe noktasına çok yaklaşmış olabiliriz veya tepe noktasını görmüş olabiliriz.
Hı hı.
Çünkü resesyona yol açılmadı şu ana kadar. İşte işsizlik artmıyor, enflasyon düşüyor. Gerçi çekirdek enflasyonda hafif bir sıkıntı var ama kontrol altına alınabilecek şey. Bu oyunu bozabilecek tek şey şu anda petrol fiyatları, enerji fiyatları. O son 5 ayın zirvesine çıktı işte 87 dolar civarında. Ama görünen şu ki Amerika'da tedbirler işe yaradı, sonuç alındı, enflasyon kontrol altına alınıyor ve gidişat da böyle olacaktı. En azından böyle çok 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 radikal bir tepki beklememeliyiz. Pas geçebilirler veya 25 baz puan bir artış yapabilirler. Çok önemli değildir. Trend belli olmuştur. Yani böyle derece bir faiz artışına falan gidilmeyeceği artık ortaya çıkmıştır. İşte herkes bu trendin nereye...
Amerika'daki bu gelişmeler dolarda, küreselde bir değer kaybına neden olacak mıdır?
Yani değer kaybına neden olmayacaktır. Bu dediğim gibi göreceli bir şey aslında değer kaybetti, kaybetmediği. Dolar da sakinleşmeye neden olacaktır. Enflasyonda sakinleşmeye neden olacaktır. Şimdi Avrupa Birliği de en azından Euro bölgesinde de işte orada da bir sakinleşme olabilir. Ukrayna-Rusya savaşı tavsadı. Oradan vahim bir etki gelmeyeceği de belli oldu. Yani Avrupa'da da işler yoluna girecektir. Böyle ciddi bir enflasyon tehlikesi ve ciddi bir resesyon tehlikesi şu anda gelişmiş ülkeler için görülmüyor. Niye görülmüyor? Ya adamlar akıllı iş yapıyorlar Ebru. Oyunu kuralına göre oynuyorlar. Denenmişi yapıyorlar. Ne sonuç alacaklarını bilerek yapıyorlar. Bunu da üfleye üfleye yapıyorlar. Tabii bu işleri yapan adamların böyle diplomalarına falan bir baktığınız zaman, yani Fed'in, işte Avrupa Merkez Bankası Başkanı'nın kariyerlerine baktığın zaman adamlar bu işi biliyor diyorsun. Yani hiç Merkez Bankası'nın kıyısından köşesinden geçmemiş bir adamı alıp Merkez Bankası Başkanı yaparsanız, üstelik de o adamı tamamen Merkez Bankası bağımsızlığına aykırı davranmaya yönlendirirseniz, ekonomi bilmeyen birine Hazine ve Maliye Bakanı yaparsanız, bundan başka ne sonuç alabilirsin? Yani bu işler Zor iştir de deneyim işidir. Kolay değil.
Peki diploma işine girmeyelim o zaman, ben konuyu değiştireyim.
Ya ben Nurettin Bey'in diplomasından bahsediyorum. Ekonomist değil, siyaset bilimci.
Evet.
Sayın Kavcıoğlu da tamamen merkez bankacı değil. Yani şimdi merkez bankacılığı ayrı bir disiplindir.
Evet.
Yani bir deneyimdir, bir ya piyasa seni tanıyacak. Böyle tepeden inme merkez bankacısı olunmaz.
Evet.
Çok özel bir disiplindir. Yani bir gün onu bu kanalda veya Son Söz'de konuşuruz. Çünkü kağıt paranın değeri tamamen itibaridir. O paranın değerinin anahtarı da Merkez Bankası Başkanı'nda simgeleşir. Sen orada bir güven oluşturamazsan paraya güven olmaz. Kağıt parçası ya, yani şundan başka ne şey var? Bir fark yok ki. Dolayısıyla ona değer kazandırabilmek için bu işi bilen, güvenilir, liyakat ehli bir adam ve onun da bağımsız olması gerekir. Yani iktidar parmağını sallayıp bas oğlum paraları ödeyelim maaşları derse o Merkez Bankası ne yapsın?
Evet. Evet, siz öyle diyorsunuz ama Merkez Bankası biliyorsunuz ciddi ödüller dağıttı. Yani çok başarılı olduğu için çalışanlarına. Buna bir yenisi daha eklendi. Bir kamu bankası şubelerinin nakit yani efektif dolar hedefi vermiş ve bu hedefi tutturan şube ve personeline de ödül vereceğini söylemiş. Bunun için ne diyeceksiniz?
Yani akıl dışı işlerle uğraşıyorlar. Yani sen ekonomiyi çarşafa dolarsan şubedeki görevli ne yapsın? Ne yapabilir? İki, şunu da söyleyeyim. Aslında yani yatırım danışmanları hariç şubedeki görevlilerin müşterileri yanıltmaları suçtur. Yani sen birikimini şöyle yap, işte sen bunu kur korumalı yap, bak ben sana şunu yapacağım falan diye tavsiyelerde bulunmaları ve bunun sonucunda olası bir zarardan sorumlu olmaları durumu doğar ki yani biz burada yani bunca ekonomik bir birikim ve bilgimize rağmen yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Niye? Ya yatırım tavsiyesi vermek çok ciddi bir iştir. İnsanları hele yatırımda belli bir alana kanalize etmek daha da ciddi bir iştir. Siz burada bir yanlışlık veya haksızlık yaparsanız veya emir komutayla işte insanlara bir yere yönlendirir ve onların paralarını kaybetmelerine yol açarsanız bunun sorumluluğu olur. Türkiye'de yatırım danışmanlığı vermek için lisanslı olman, bu konuda hizmet veriyor olman ve karşılığını alıyor olman gerekir. Dikkat edersen biz de burada bir yatırım danışmanlığı yapmıyoruz. Sadece yatırım yapacak insanlara ve yatırım danışmanlığı için para ödeyemeyecek küçük KOBİ'lere ve kişilere genel ekonomi bilgisi vererek bir ışık tutmaya çalışıyoruz.
Yok.
Yoksa biz şunu al bunu sat diye bir şey yapmıyoruz. Onun için bunun bankacının yapması da yanlıştır.
Peki. Evet. Peki. Bugün de böyle kapatalım o zaman. Herkese mutlu günler diliyorum. Yarın görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.